Başbakanlık tezkeresi hakkında şahsı adına söz isteyen Muharrem İnce, Yalova Milletvekili.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce sosyal medyanın en çok konuşulan konusu yedi yaşındaki Melis'in ilik bulması için Sağlık Bakanlığı'nı prosedürü hızlandırmaya davet ediyorum. Sayın milletvekilleri, <clears throat> Irak'la ilgili şu ana kadar sekiz tezkere görüştük. sekizinde de hükümete Cumhuriyet Halk Partisi olarak destek olduk. Bu dokuzuncu tezkere. Tüm tezkereleri okudum. Hemen hemen metinler aynı. Sadece bu metinde küçük biraz değişiklikler var. Ama iki cümleye takıldık. Onlardan birisi diyor ki Irak'ın kuzey bölgesinde yuvalanmış P K K terör unsurları ifadesi. Değerli milletvekilleri, Irak'ın kuzeyi neresi, Barzani kim diye bir soruyu sormamız lazım hep birlikte. Biliyorsunuz Başbakan, Sayın Başbakan bir konuşmasında yani otuz Ekim iki bin yedi tarihinde aynen şöyle diyor. Barzani teröre yataklık yapıyor ve bunun uluslararası hukukta bir karşılığı var diyor. Peki bunun uluslararası hukukta bir karşılığı varsa hükümete şunu soruyorum. Bir, Birleşmiş Milletler nezdinde ya da uluslararası kuruluşlar nezdinde hangi girişimde bulundunuz? Birleşmiş Milletleri göreve davet ettiniz mi? Dünya beşten büyük dediniz mi? Birleşmiş Milletler'in meşruiyetini tartıştınız mı? Hiçbir şey yapmadınız. Yani Kuzey Irak'la ilgili bu sözleri edip Birleşmiş Milletleri devreye sokmak istemediniz. O kuruluşları göreve davet etmediniz, eleştirmediniz. Ama Mısır'a geldiğinde bunu yaptınız. Esma için ağladınız ama yirmili yaştaki çocukları konuşalım, terörü konuşalım, terörle mücadeleyi konuşalım diye meclisi topladığımızda Sayın Başbakan, Esma için ağlayan Başbakan bu meclise gelmedi. doksan yaşındaki Suudi kralının cenazesine de değil, taziyesine gitti. Yine değerli arkadaşlarım, teröre yataklık yapıyor diyorsunuz. Barzani için teröre yataklık yapıyor diyorsunuz. Ama partinizin kongresine onur konuğu olarak davet ediyorsunuz. Sonra konuşma yaptırıyorsunuz. Slogan atılıyor, Türkiye seninle gurur duyuyor diye. Bir gün sonra açıklama yapıyorsunuz. O slogan Barzani'ye değil, Başbakan'a atıldı diyorsunuz. E kiminle gurur duyuyorsunuz? Yani Barzani ile gurur duyuyorsanız çıkın söyleyin. E gurur duymuyorsanız neden kongrenize davet ettiniz? E teröre yataklık yapan birini, başbakanın ifadesiyle söylüyorum, teröre yataklık yapan birini davet eden başbakandan mı gurur duyuyorsunuz? Değerli arkadaşlarım, yani bu konuda bir çelişki içerisindesiniz. Diğer ifade ise Dost ve kardeş Irak'ın toprak bütünlüğüne önem atfeden Türkiye. Tezkerede aynen bu cümleler var. Değerli arkadaşlarım, Irak'ın toprak bütünlüğünü bozan bir siyaseti siz izlemediniz mi? Hani bu konuda bir kırmızı çizgimiz vardı? Kırmızı çizgimize ne oldu? Peki ikinci sorum. Irak bölgesel yönetimiyle gizli anlaşmaları siz imzalamadınız mı? Irak'ın devrik Cumhurbaşkanı'nı yardımcısını Türkiye'de ağırlamadınız mı? Ama kendiniz Irak'a gidemediniz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı arkadaşlarımız, milletvekili arkadaşlarımız Irak'a gidince de onları eleştirdiniz. Değerli arkadaşlar, bakanınız, hükümetin bakanı Bağdat'a hurma yemeye giderken Kayseri'de pastırma yedi. O günleri ne çabuk unuttunuz. Amerikan, Amerikan başkanının bu bir Haçlı seferi dediği işgalde bir buçuk milyon Arap, Kürt, Türkmen çocuklarının ölümüne göz yumdunuz. Irak'ı işgal eden Amerikan askerlerinin sağ salim dönmesi için duacı oldunuz. Amerikan askerleri postalla Irak'ta camide gezerken ehli sünnet sakalınızdan vazgeçip Amerikan tıraşı oldunuz. Türk askerinin başına çuval geçirildiğinde ne notası, müzik notası mı deyip parmakla çağrıldınız, beyzbol sopasıyla hizaya geçirildiniz. Biz bu sorunu çözdük dediniz. Terör sorununu çözdük. Nasıl çözdün diye sorduğumuzda on iki kanallı televizyon verdim, jimnastik saatini arttırdım, dostlarla görüşmesine imkan verdim dediniz. Çözdüyseniz bu tezkere niye? Yani milletle alay ediyorsunuz. Meclisten yetki istiyorsun. Ne yapacaksın bu yetkiyi alıp da? Vereceğiz sana o yetkiyi, merak etme. Sekiz tane yetki aldın. Ne yaptıysan dokuzuncuyla da onu yapacaksın. Bir taraftan barış, diğer taraftan tezkere olur mu? Bir taraftan çözdüm ben diyorsun. Diğer taraftan tezkere istiyorsun. Yani değerli arkadaşlarım, barış mı doğru, tezkere mi doğru? Bir taraftan muhatap alıp görüşüyorsun, diğer taraftan diyorsun ki meclisten bana yetki ver, ben gereğini yapayım diyorsun. Burada bir devlet ciddiyeti yoktur. Değerli arkadaşlar, sayın milletvekilleri, terörle mücadeleye Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman destek olduk, destek olmaya da devam edeceğiz. Ama bir tiyatro oynuyorsunuz. Biz oyuncu değiliz, biz figüran değiliz. Bunları milletimizin bilmesini istiyoruz. Değerli arkadaşlar, dört aşamalı bir barış planından söz ettiniz. Bu barış planını kim biliyor?
Biz bilmiyoruz. Diğer muhalefet partileri de bilmiyor. A K P milletvekilleri de bilmiyor. Yani şaibeli anketlerle devlet yönetiyorsunuz. Televizyonlara çıkarılmış, bindirilmiş kıtalarla kamuoyu oluşturuyorsunuz. Sayın milletvekilleri, bu çözümmüş gibi görülebilir kısa vadede. Ama uzun vadede nasıl problem açtığınızı hep birlikte yaşayacağız. Geçen hafta Suriye'de tezkere çıkardınız. Biz tabii ki buna karşı çıktık. Suriye ile başımıza bu işleri Sayın Davutoğlu getirdi. Tezkerede Davutoğlu yok, Milli Savunma Bakanı var. Türkiye'nin dış politikasını bu kadar ayaklar altına alan, Türkiye'yi bütün komşularıyla kavgaya hale getiren Davutoğlu yok. Tezkereleri Milli Savunma Bakanı savunacak. Değerli arkadaşlar, bir iyi olduğumuz Gürcistan kaldı. Onunla ilgili de yakında Batum kapısıyla sorunlar çıkarsa hiç şaşırmayınız. Suriye, Irak, İran, Ermenistan, Azerbaycan, Rusya, Bulgaristan, Yunanistan, Kıbrıs, herkesle problemliyiz. Sizden önce Azerbaycan'la tek millet iki devlettik, bugün kavgalıyız. Suriye ile sorunumuz yoktu. Adana Anlaşması ile sorunlarımız çözülmüştü. Ama yirmi Ağustos'ta Gaziantep'te on kişi, on bir Şubat'ta Cilvegözü'nde on sekiz kişi, on bir Mayıs'ta Reyhanlı'da elli üç vatandaşımız öldü. Bunların sorumlusu sizsiniz. Irak merkezi hükümetiyle kavgalısınız. İran ve Rusya ile Suriye politikası nedeniyle karşı karşıyayız. Yunanistan'da Ege Baharı gelecekti. Yunanistan'da sonbahar geldi. Kıbrıs sorununu çözeceğiz dediniz. Kıbrıs Rum kesiminin petrol araması bir savaş nedenidir. Savaş gemilerini göndeririz dediniz. Göndere göndere Turgut Reis'i gönderdiniz. Bulgaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimlere müdahale ettiniz. Oradaki Türk toplumlarını böldünüz, ayrıştırdınız. Yemen'de Türk menşeli suikast silahları, Glock marka silahlar yakalandı. Mersin gümrüğündeki talimatların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Yemen'de bu silahlar hem de dört kez yakalandı. Türkiye'nin iki kadim dostu vardı. Libya ve Pakistan. İnsan hakları ödülü aldığınız Libya'dan liderinin devrilmesi, öldürülmesi için bavullar dolusu para gönderdiniz. Pakistan'la da aramızı açarsanız hiç şaşırmam. Kurtuluş Savaşı'nda Pakistan, Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki Libya'nın desteğini vefasızlıkla karşıladınız. Değerli arkadaşlar, sayın milletvekilleri, bizim hükümetlere bağlı olmayan bir Filistin politikamız vardı. Hükümet kim olursa olsun Filistin politikamız aynıydı. Orada siz Gittiniz bir takım örgütler arasında ayrımcılık yaptınız, onları da parçaladınız. Bu parçalamanın sonucunda Mayıs'tan beri Gazze'ye gidemiyorsunuz. Size vizeyi İsrail mi vermiyor, Amerika Birleşik Devletleri mi vermiyor? Devletten devlete ilişki kuran Türkiye'nin itibarını yerle bir ettiniz. Kabilelerle, gruplarla, partilerle dış politika oluşturdunuz. Lübnan'da iki pilotumuz sizin Suriye politikanızın bir esiridir. Oyun kurucuyuz dediniz, oyuncak oldunuz. Stratejik derinlik dediniz, stratejik çukura battınız. Dünya lideriyiz derken değerli yalnızlıkla avundunuz. Türkiye'nin itibarını yerlerde sürüklediniz. Deliye süpürülmeyin, kullanılın sözlerini siyaset sahnesinde sizin sayenizde duyduk. Askerin başına çuval geçirildiğinde müzik notasını sizin sayenizde duyduk. Sıfır sorundan değerli yalnızlığa, kardeşim Esad'dan terörist Esed'e siz getirdiniz. Ama bütün bu dış politikanın mimarı Sayın Davutoğlu meclise neden gelip de bilgi vermiyor? Hadi bize bilgi vermiyor, size de bilgi vermiyor. Daha doğrusu parlamentoya bilgi vermiyor. Türkiye'nin dış politikada geldiği noktanın özeti budur diyorum. Yüce Meclis'e saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.